Elektriklinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Umut Koçak, yanımda Hasan Karataş'la birlikte haftanın öne çıkan elektrikli otomobil haberlerini sizler için derledik ve onlar üzerine yorumlarda bulunacağız. İlk haberimiz Chery Türkiye ile ilgili. Sanayi Bakanlığı dün bir e, enerji konferansı düzenlendi ve orada bir yazı paylaşıldı. Paylaşılan yazıda Chery'nin Türkiye yatırımı ile ilgili resmi ağızdan açıklanmış somut bilgiler yer alıyordu.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu bir zirvede buna ilişkin böyle bir haber ortaya çıktı. Kendi web sitelerinde de yayınladılar. Ee, Chery resmi olarak Samsun'da işte elektrikli, hibrit, işte plug-in hibrit artık ne getirirse bunları üreteceğini, montajlayacağını bize böyle bir görece resmi kanaldan diyebileceğimiz bir şekilde artık aktarmış oldular. Ama tabii her zaman bir e, olumsuzluk ihtimali de var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. İlerleyen günlerde daha resmi veya daha ciddi bir açıklama gelirse bunun üzerine onu da değerlendiririz. Ama şu ana kadar alabildiğimiz en resmi ve ciddi açıklama bu oldu.
Sıradaki haberimiz B Y D ile ilgili. B Y D'nin ülkemizde sattığı otomobillerinden biri Seal Sedan ve bu aracın fiyatı üç milyona yakın bir şekilde seyrediyor. Çünkü bu araçta kullanılan motor yüksek kilovatta ve yüksek vergi dilimine giriyor. B Y D de bu konuda bir e, yatırım yapmış, Türkiye özel bir harekette bulunmuş. yüzde on Ö T V'ye girecek şekilde yüz altmış kilovata sınırlandırılmış motorlu bir hali geldi. Ama sadece motoru e, kısmamışlar, biliyorsunuz Tesla'da sadece motor kısılıyordu ama B Y D tarafında motordan çok daha fazlasına dokunulmuş görünüyor.
Tabii şimdi buna sevinenler de oldu, işte bu araba yüzde on Ö T V ile Türkiye'ye geldi, artık daha uygun fiyata alınabilecek diye. Ancak e, senin de bahsettiğin gibi araç aslında ilk gelen iki nokta dört milyonluk ve o beş yüz beygirlik bizim bayide incelediğimiz, e, deneyimlediğimiz ufak da olsa araç olarak gelmemiş. Ancak hala bayiler, e, üç nokta sekiz saniye hızlanması ve içi gerçek deri olan aracı, e, böyle gösterip denettirip işte bu araç aynı zamanda işte bir buçuk yani işte bir nokta sekiz milyona var diye de söylüyorlar. Yani bir buçuğu da neden bu şekilde ağzımdan çıktı? Aslında bu arabanın Türkiye'ye gelmesi beklenen ve dünyaya göre hesaplandığı zaman olması gereken fiyat bir buçuk milyon dolayları. Çünkü bu araç her ne kadar, e, donanım paketi olarak Türkiye'de belirtildiği gibi satılıyor olsa da aslında Avrupa'da bir alt aslında donanım paketine sahip ve bunları kabaca neler gitmiş diye sıralayacak olursak hemen notlarıma bakalım. Öncelikle hızlı şarj özelliği azalmış. Yani D C yüz elli kilowattlardan yüz on yüz kilowattlara düşmüş. E, bu da oldukça aslında bir kayıp. Ve bataryanın, e, seksen kilowattlardan altmış kilowatt saatlere düşmesi de söz konusu. Bu da şöyle bir eksi. Şimdi bu arabanın en büyük artılarından bir tanesi bataryasının görece büyük olmasıydı. L F P batarya da olsa görece büyük olmasıydı. Ancak şimdi bu arabanın hem bataryasını küçültüyorlar hem tabii motordan vergilendirme nedeniyle kısıntıya gidiyorlar. Ve buna rağmen fiyat sanki çok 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 böyle düşmüş gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar ki giden donanımlar arasında karartılmış arka kapı camları, onlar gitmiş. Yani herhangi bir şekilde bu karartma ıvır zıvır özellikleri yok tabii. Her ne kadar film yaptırılması ona da gerekse de, çünkü bunlar sadece, e, bir karartılma etkisi veriyor. Ultraviyole ışınları kesmiyor. Bu özelliği de komple gitmiş, götürmüşler. Jantlar on dokuzdan on sekize düşmüş. Evet, bu çok büyük bir eksi olmayabilir. Ama sonuçta para verilerek alınan bir üründe bir donanım azaltması gerçekleşmiş oluyor. En büyük ve bence en büyük yani negatiflerden bir tanesi elektrikli bagaj kapağı gitmiş. Yani böyle şeyler arabanın yani çok pahalı olmasa bile pahasını arttıran ürünler normal şartlarda. Çünkü Tesla mesela bunu kullanıyor. Hatta ön kapak içinde gelecek mi gelmeyecek mi diye bazı meraklar söz konusu. Tabii bu gelmedi. Ee, ek olarak neler gitmiş? Sürücü koltuğundaki kolay giriş fonksiyonu gitmiş. Yani bu nedir? Boyunuza göre siz ayarlıyorsunuz, biniyorsunuz ama arabadan inerken mesela yakın bir sürüş pozisyonu kullanıyorsanız arabayı siz kapıyı açtığınız zaman kolay bir şekilde inebilmeniz için koltuk geri gidiyor. Çok basit mekanik bir özellik. Zaten bu koltuklar elektrik ayarlı. Bunlar da gitmiş. Head-up display gitmiş ki head-up display aslında birçok insanın severek varsa kullandığı bir özellik. Deri koltuklar gitmiş, vegan deri yazıyor. Yani gerçek deriydi ilk bizim bayide gördüğümüz araba. Tamam, onun derisi de çok böyle iyi, güzel, kaliteli bir de- değildi bence ama onun yerine suni deri gelmiş ki suni deri çok efektif bir şey değil aslında. Tamam, Tesla ve benzeri birçok marka bunu kullanıyor. Ama sonuçta bu arabanın bu parasına göre madem, e, bu şekilde geliyor, en azından gerçek deri olması gerekirdi. Onun dışında bu, e, araçtan araca ya da araçtan dışarıya güç aktarımı durumu söz konusu V iki L. Onları da çıkarmış görünüyorlar burada ama şöyle bir burada soru işareti var. Araç enerji paylaşımı özelliği güç kablosu. Araçtan dışarıya enerji sağlayan dörtlü priz. Şimdi burada sanırım özelliği kısıtlamak yerine orada kullanılan aparatı, yani bu dörtlü uzatma fişini, bu B Y D'nin, e, reklamlarında kullandığı böyle gitar bağlayıp çaldıkları o prizi çıkarmışlar anladığım kadarıyla ve saçmalıklardan bir tanesi daha, geri vites taktığınız zaman sağ ayna aşağı doğru kendini eğer konumlar jantı vurmamanız için. Ya bu özelliği çıkarmışlar. Bu çok basit yazılımsal, hatta birçok Avrupa V A G grup araçta sonradan kodlamayla açılabilen bir özellikti. Yani bu bir sent bile değildir belki maliyeti. Çünkü o aynalar zaten elektrikli, yani otomatik olarak da uzaktan ayarlamak için. Ve bunu da kaldırmışlar. Yani çok basit yazılımsal orada bir on-off pozisyonu gibi bir şey bu. Onu bile kapatmışlar. Ee, onun dışında bakıyorum ne kaldırmışlar. Ee, hafızalı koltuklar gitmiş. O da çok büyük bir eksi. Ee, bunun yanı sıra tamam işte motor azalmış. Şimdi tüm bunları topladığımız zaman şimdi bu arabanın bu paraya satılması böyle çok büyük bir habermiş gibi bazı sosyal mecradaki kişiler tarafından lanse edildi. İşte o araba şu paraya geldi, işte üç milyon yerine şu paraya satılıyor gibi böyle bazı algılar yaratılmaya çalışıldı. Bu bence çok yanlış. Çünkü satılan arabayla üç milyon civarında olan şu an satılan araba yani birebir aynı arabalar değil. Şimdi Tesla'da da evet long range var, performans var, S R var. Hatta S R'da bazı kısıntılar mevcut şu an yeni, e, makyajlı olan da işte ses sistemi aynı değil vesaire gibi bazı durumlar söz konusu ama Long range test etmeye giden birisi Tesla'nın işte tasarımını göreyim, yeni arayüzünü göreyim, o hani vites komple koldan kalktı, ekranda oldu, bunu göreyim, genel malzeme kalitesini deneyimleyeyim diye gidiyor. Ama sizin deneyimlemeye gittiğiniz, e, B Y D Seal'ın oturduğunuz koltuğu bile gelecek olan arabanın koltuğuyla aynı değil. Kafadan derisi fark ediyor. Birisi gerçek, birisi suni deri. Tesla'da gerçek deri gibi bir kavram yok. Suni deri kullanıyorlar. Hatta onun için çok terletiyor. Şikayetler vardı. Koltuk soğutma özelliği geldi. Ama burada siz gidiyorsunuz arabayı deneyimliyor, yani deneyimlerken mesela taktınız, ayarladınız, indiniz, koltuk geri gidiyor. Aa diyorsunuz ne güzel özellik. Gidip satın alıyorsunuz. Bu, bu özellik yok ve bunu söylemiyorlar muhtemelen. Şimdi söylerler, söylemezler, bu şekilde aktarırlar, aktarmazlar. Bunu bilemiyorum ama zaten bu araba gelmeden, yani bu araba test sürüşüne çıkmadan ötekini gösterip işte bu araba gelecek zaten bunun aynısı gibi bir pazarlama durumu söz konusuysa bu da oldukça tatsız bir durum. Yani B Y D iyilik yapmış gibi görünüp aslında yine çok büyük bir iyilik yapmadan tamamen e, pazarlama taktiği söz konusu bence. O yüzden hani bu arabanın bu paraları ben edeceğini şahsen düşünmüyorum. Kaldı ki onda da lütfetmişler, bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin lira lise fiyatı yerine lansman özel bir milyon sekiz yüz elli bin T L bir fiyatla konumlandırılmış. E, muhtemelen yine satacaktır, insanlar tercih edecektir. Hatta abi Tesla çok kötü, işte Tesla'nın en büyük rakibi falan, böyle Elon nefret ediyoruz, Elon boykot diyen bazı arkadaşlar bu arabayı tercih edecektir tahmin ediyorum. Ama yani Elon'un falan Tesla'nın neyini boykot ediyorlar veya niye boykot ediyorlar Türkiye şartlarında, ben de bunu anlamış değilim.
Evet, bu B Y D Seal Sedan'la ilgili baktığımda evet yüzde on Ö T V ile gelmiş görünüyor ama birebir aynı araç olmadığı için aslında burada bir e, gene kar makası korunarak kendilerince bir karlılık elde edilmiş gibi görünüyor. Yani o vergi indirimi aslında ceplerine yansımış durumda e, ithal eden firmanın. O yüzden biraz daha rekabetçi bir fiyat olması şart. Bir de şimdi B Y D'de alıştık her ay bir zam gelmesine. Bu araç çıktıktan bir ay sonra iki milyon yaptık derlerse de çok şaşırmayacağım. Bir diğer habere geçelim. Togg T on F'den bir e, gelişme var. Yeni rengi gösterildi. Mavi bir rengi e, ortaya çıktı. Yalnız şöyle bir durum var. Togg için Nisan aylarında satışa çıkabilir gibi söylemler vardı. Şu anda Mayıs ayındayız. Hatta Mayıs ayının ortasına doğru yaklaşmış durumdayız. Henüz araba hazır görünmüyor. Testlerde görünüyor. Yolda e, bazı e, örnek araçlar görülüyor. Hatta son zamanda işte bu yeni rengini gördük. Togg T on F ile ilgili hala bir paravan kalkmış durumda değil.
Ya belirsizlikler söz konusu devam ediyor. Yani fiyatı belli değil. Tam olarak hangi donanım paketleriyle gelebileceği, yani ekstra bir şeyler koyacaklar mı koymayacaklar mı belli değil. Ancak e, B Y D Seal Sedan'la beraber bir e, çıkış yapması bence çok olumlu olmaz. E, o yüzden muhtemelen hani Seal Sedan da buna göre ayarlanıp en azından bu versiyonu getirilmiştir. Yani baktılar bu araba gelmiyor. Belki konuşmuşlardır, onu bilemiyoruz ama ben öyle düşünüyorum.
Bu araba geldiği zaman muhtemelen Togg'un o, e, satış başarısı devam edecektir. Çünkü belli kredi kampanyaları gelebilir ve fiyatlandırmanın yine muhtemelen Türkiye şartları için rekabetçi olması bir söz konusu. Burada herkesin beklediği durum aslında tam olarak giriş fiyatı, e, ve dolu fiyatı. Çünkü arabanın dolu fiyatı şu an, e, S U V versiyonunda yüzde kırklık Ö T V dilimine giriyor. Ama sedanın en azından dolu fiyatının, e, en full paket haliyle hala yüzde ondan kalması olası olacaktır diye düşünüyoruz. Ama bu da tabii kesinlik, e, beklemek biraz zor. Çünkü işte maliyetler değişebiliyor, planlamalar, programlamalar buna göre değişebiliyor. Renkler, e, zaten S U V modelindeki renkler oldukça güzeldi. Buna bazı böyle ton farkları ya da bazı renk eklemeleri gibi bir durum da söz konusu olabilir gördüğümüz renk kadarıyla. Bakalım, biz de merakla bekliyoruz Türkiye'nin sedanını.
Normalde elektrikli bölümlerinde daha fazla size otomobil duyurusundan bahsederdik ama bu hafta pek otomobil duyurusu yok. Jeep Compass elektrik duyuruldu. Bu aracın elektrikli olmak dışında bazı özellikleri de var ama biz tabii ki elektrikli versiyonuyla ilgileniyoruz.
Bu tabii şimdi P S A yani Stellantis Group çatısı altında olduğu için, e, bu araç biraz şey olmuş yine. Kopyala, işte birkaç biçim böyle biçimlendirme değişiklikleri yapıştır, aynı batarya, aynı motor gibi bir durum söz konusu. Çünkü bir önceki programda bahsettiğimiz, e, C beş Aircross'la aslında çok benzer özelliklere sahip. yetmiş dört kilowatt saat ve doksan altı kilowatt saat bir bataryayla beraber yüz elli yedi kilowatt ve iki yüz yetmiş beş kilowatt ön çekiş, dört çekiş, e, motor seçeneklerine sahip bu araç. Bakalım yani Jeep adı altında belli bir satış adeti başarısı yakalayabilecek mi? Ama hani benim çok büyük beklentim yok. Çünkü hani Jeep müşterisi biraz daha farklı şeyler bekliyor bu araçlardan. Bu beklentileri özellikle fiyat ve donanım olarak karşılar mı? Benim kafamda biraz soru işaretleri var ama hani duyuruldu mu duyuruldu, var mı var. Öne çıkan belki en önemli özelliği yüz altmış kilowatt D C şarj hızına sahip olması. Bu da eğer belli bir çizgide koruyabiliyorsa avantaj yaratacaktır ama onun dışında kayda değer bir özelliği maalesef yok.
Ülkemiz elektrikli otomobil pazarında Tesla Juniper yani yeni Model Y ciddi bir talep gördü ve bu talebi karşılamak konusunda Tesla'nın bazı sıkıntıları olduğu da aşikar açıkçası. Ama şöyle bir yapılanmaya gittiler. Bundan sonraki üç e, satışın takvimini açıklamışlardı. Tabii ki ikisi geride kaldı. Biri ayın yedisindeydi, diğeri dokuzundaydı. Bir de bu ayın on dördünde bir satış daha gerçekleşecek. Ama bu satışlarla ilgili şöyle bir sıkıntı gözlemliyoruz. Arabalar geldiği an bitmesi de bir oluyor ve çoğu insan arabayı alamadığını, erişemediğini özellikle vurguluyor.
Ya doğru, bot satış olduğu iddiası var hala. İşte galericilerin, alsatçıların bu arabaya yoğun bir talep gösterdiği, adeta işte, e, siteyi de bu şekilde yıprattığı ve normal insanların girip alamadığı gibi durumlar da söz konusu ama sosyal medyada bana senin de gönderdiğin gibi aynı hesap üç adet araba almış. Yani bunun da bir şekilde aslında önüne geçilmesi lazım. Çünkü bir tekil müşteri işte bir tane araba alabilsin en azından bu yoğunlukta. Çünkü adam bir değil iki değil tam üç tane almış. Hani bir kavanoz iki kavanoz bal muhabbetine döndü.
E, bunun bir şekilde artık önüne geçmeleri lazım. Evet, o-, onlar da parasına bakıyor ama zaten alacak müşteri mevcut. Yani en azından şu dönem için, e, bazı tedbirler, bazı ek önlemler, e, getirilerek normal insanların bu araca ulaşılabilmesi, e, açısından bazı avantajlar veya oluşan dezavantajların yok edilmesi bence gerekli. Burada tabii halkımıza, milletimize de şöyle bir, e, artık görev düşüyor. Bu araçları birileri eğer bu şekilde alıp işte yüzde on, yüzde yirmi karlarla, işte yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira gibi karlarla üzerine koyup satmaya çalışırsa, ya nasıl olsa ben beklemeyeyim, benim bu param var, ben bu arabayı alayım dememeleri lazım. Çünkü bu araba eğer bir vergilendirme veya dövizde, e, böyle ani bir hareket olmadığı sürece anladığımız, e, bu yüzde onluk Ö T V diliminden getirilmeye devam edilecek. Hatta Tesla'nın, e, Berlin'deki fabrikasındaki üretim hattı görece Türkiye'ye işte pay veriyor, hak veriyor. Bazı günler özellikle Türkiye'ye çalışıyor gibi haberler de mevcut. Şimdi böyle bir durum söz konusuyken sizin o verdiğiniz iki yüz bin liralık fark yarın öbür gün arabayı satarken ya işte biz bu arabayı aldık, çok zarar ettik, şöyle bir kaybımız var gibi gibi, e, sizin böyle düşünmenize, ondan sonra sağa sola ekşimenize neden olacak. Çünkü görüyoruz sosyal medyada eski eser sahipleri Model Y'nin işte biz çok zarar ettik, arabamız para etmiyor, şöyle böyle gibi böyle şikayetlerde bulunuyorlar. E, tamam da sonuçta bu bir yatırım aracı değil. E, siz gidip bir yatırım yapmadınız, bir ürün satın aldınız. Yani bu aynı şu, yani ben iPhone aldım, abi çok değerlendi. E, işte X bir markayı aldım, çok değer kaybetti. İşte Android çok değer kaybediyor gibi bir aslında söyleme denk geliyor. Çünkü bu siz ürünü alıyorsunuz, kullanıyorsunuz. E, memnunsanız niye satıyorsunuz? E, memnun değilseniz bile değer kaybını göz önüne alacak. Herkes aldığı ürün değerlensin, e, satayım, aynısının daha yenisini alayım diyor. Sonra da aynı kişiler şey diyor, ya bu araba niye ucuz gelmedi? İşte enflasyon niye bu kadar yüksek? Ya enflasyon belki bu yüzden yükseliyordur. Yani hiç düşündünüz mü? E, herkes tamam zarar etmeyeyim istiyor. E, zarar etmemek için, e, belli şeyleri göz önüne almak lazım. Yani bu minvalde bu hareketle, e, yolculuk yapıp ona göre bir tavır takınıp ona göre işlem yapmak lazım. Ben hep para kazanayım, hiç zarar etmeyeyim. Yani ticaret de böyle bir şey değil. Herhangi bir şey alıp satmak da böyle bir şey değil bence.
Haftanın son haberine geldik. Haftanın son haberi aslında her ay yaptığımız satış haberleri diyebiliriz. En çok satan hangi modeller olduğu şeklinde yorumlarımız bulunacak. Nisan ayını söyleyeceğim ama dört aylık veri de paylaşılmış durumda. Nisan ayında en çok satan elektrikli otomobiller birinci sırada şaşırtmayan bir şekilde Togg T on X, ikinci sırada Mini Countryman, üçüncü sırada Kia E V üç, dördüncü sırada bu pompa mevzusundan sonra satışları düşer diye düşündüğüm K G M Torres E V X, beşinci sırada da B Y D Seal U var.
Evet, ben de şaşırdım K G M Torres'in E V X modeliyle orada yer almasına. Çünkü oldukça aslında büyük bir, e, durumla karşı karşıya kaldılar. Isı pompası var, yok. İşte varsa niye var, yoksa nasıl yok gibi. Ama buna rağmen insanlar, e, benim için demek ki sorun değil diyerek, e, tercih etmişler bu arabayı. Ya da örnek veriyorum, belki yeni gelen versiyonlarda herhangi bir ısı pompası var yok soru işareti yoktu. Ya da artık, e, bu sorun tamamen işte çözüldü ya da böyle bir sorun yoktu gibi mi düşündüler bilmiyoruz. Bu arabaya talep göstermişler. Ben de şaşırdım.
Ama en çok şaşırdığım modellerden biri E V üç oldu. Çünkü, e, üst vergi dilimine girmesi, bazı paketlerin ortadan aradan çıkarılması, farklı fiyatlandırmalar, bayilerin burnundan kıl aldırmaması gibi durumlar söz konusuyken bu arabanın yani ilk üçte yer alması beni şaşırttı. Evet, insanlar çok beğeniyor. Özellikle uzun menzilli olan, işte şöyle uzun gidiyor, çok güzel, ben bunu çok iyi işte değerlendiririm, gezerim falan diye düşünüyorlar ama yani bilmiyorum, benim fiyatları nedeniyle çok kafama yatmayan, çok, e, arzu etmediğim bir model. İşte tabii şaşırmadığımız model Togg T on X, hem kredi avantajı hem de insanların, e, işte ülkemizin markası olması nedeniyle gösterdiği bir ilgi alaka var. Mini Countryman dediğimiz gibi diğer yayınlarda bahsettik, her zaman belli çizgiyi koruyacaktır diye ama ilerleyen dönemde bu çizgiyi koruyabilir mi? Tabii o biraz soru iş-, işareti, çünkü insanlar bu arabayı dolu, oldukça böyle iyi bir pakette geliyor diye tercih ediyorlardı. Ancak şu anki durumda yani cam tavan bile gitmiş olarak gördüm ben web sitesinde. Bununla alakalı bu donanım eksiltmeleri nedeniyle belki satış adetlerinde bir gerileme yaşanabilir. Atto üç ve C L U da yani görece yine iyi satmış. İnsanlar talep ediyor bu fiyatlara rağmen. Ben şaşırıyorum açıkçası ama demek ki her malın bir alıcısı Türkiye'de oluyor. Biz ne söylesek de ne burada anlatsak da gidiyorlar kendi kafalarına ya da bildiklerine göre alışveriş yapıyor insanlar. Ama önemli olan burada kendi tabii bilgi birikimine dayanıp alışveriş yaptıktan sonra herhangi bir işte fiyat düşmesi gibi ya da aynı fiyattan gelmesi gibi Tesla'da yaşandığı zaman işte biz bu arabayı şu paraya aldık, şu kadar zarar ettik gibi, e, şikayetlerde bulunmamalarını ben temenni ederim.
Şimdi dört aylık e, projeksiyona baktığımda şöyle bir durumla karşılaşıyorum. Tesla Model Y aslında ikinci sırada. Tamam, bu aylık e, az bir satışı var ama totalde üç bin beş yüz kırk adedi bulan bir satışa ulaşmış durumda ve yılın sonuna kadar bu satışlar artarak gidecektir diye düşünüyorum. Tesla'nın uygun bir şekilde stok sağlaması durumunda. Burada beni aslında gelecek için şöyle bir düşünceye yol açan bir araç var. dört aylık periyotta dokuzuncu sırada Volvo E X kırk var. Biliyorsunuz yaz aylarında E X otuzu bekliyoruz ve çok daha rekabetçi bir fiyata gelmesini bekliyoruz. Onunla birlikte Volvo'nun da bu ileriye tırmanışı yükselebilir gibi duruyor. Bunun dışında şöyle bir bakıyorum, e, Ioniq'ler biraz geride kalmış. Özellikle e, Ioniq beş ve altının satışları çok yüksek denemez. Orada da yeni e, Ioniq altının gelişiyle birlikte eğer yüzde on dilimde tutmayı başarırlarsa bir hareketlenme görürüz gibi. Ama bunun dışında da baktığımda elektrikli otomobil e, ürünleri arasında böyle öne çıkabilecek ya da ilerleyen süreçte satışı artacak dediğim bir otomobil yok henüz.
Togg şimdi Nisan satışları üç bin beş yüz otuz yedi araç olarak burada önümüzdeki tabloda, e, paylaşılmış. Eğer Tesla Model Y'nin söyledikleri gibi bu ay içerisinde, yani Mayıs ayı içerisinde ülkeye sokabilecekleri araç miktarı üç bin adedi geçerse aylık bazda Togg satışının üzerine böyle geçme ya da kafa kafaya böyle bir rekabet ihtimali olabilir. Ama tabii Tesla bunu ne kadar sağlayabilir, ne kadar sağlayamaz onu da bir sonraki ay veriler yayınlandığında hep beraber göreceğiz.
Elektriklinin bu haftalık sonuna geldik ama onun öncesinde hatırlatmalarımı geçmem lazım. Kanalın ve içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, hatta arzu ederseniz katıl üzerinden destek vermeyi de tercih edebilirsiniz. Bunun dışında fırsat paylaşımlarına ilgi duyuyorsanız Umutlu Fırsatlar adında bir platformum var. Telegram ve WhatsApp kanallarının linki açıklama kısmında yer alıyor. Onlara da katılabilirsiniz. Ayrıca bizimle ilgili daha fazla içerik görmek istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızda gene açıklama kısmında yer alıyor. Oradan da takip edebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.